Üstadım, şimdi böyle bir tablete çivi yazısı yazdınız. Bu nece üstadım?
Çivi yazısı aynı modern Latin harfleri gibi her dilde aynı. Yani Sümerce, Akatça, Asurca, Babilce, Urartuca, Hititçe.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Burada da Bayan Deniz Kakanaş yazıyor.
Hı.
Altında da
Ama kraliçe bir şey yazmıştı.
Şarratu. Ondan sonra yazılıyor.
Neresinde yazıyor şimdi gösterir misin?
Bu Şarratu bu.
Bakınız. Ha, evet. Ne demek o?
Kraliçe demek.
Ha, ben kraliçe miyim yani?
Öyle oldun.
<laughs> Öyle mi? Yoksa yani şeylerin mi? Asurluların kraliçesi mi oldum? Sümerlerin mi?
Ya kimin olursa olsun yani ünvanı kraliçe.
Hangisinin? Çivi yazısının. Kraliçenin
Şarratum.
Şarrotum. Evet.
Şarrat, şarrum kral demek. AT geliyor. Birçok şeyde o bayan oluyor. O zaman dişi oluyor yani.
Hı hı.
Dilin şeysi bu gramer olan.
Bana mı yaptınız üstadım bunu?
Sana yaptık işte, sana bir takdim edeceğim.
Verin üstadım.
Ediyorum. Buyur.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sen bana kızdığından dün.
Teşekkürler.